Heh. Tamam burası. Gel gel.
Hmm. Hayırdır Nebahat Hanım? Niye getirdiniz bakayım beni buraya? Ha? Yoksa bu masum çocuğu kirli emellerinize alet mi edeceksiniz?
Tövbe estağfurullah. Ya ne biçim konuşuyorsun? İnsanı utandırma Akif. Ne konuştuk biz seninle?
Şaka yapıyorum ya. Sen benim yirmi yıllık kader arkadaşımsın ya. Sana yapmayacağım, kime yapacağım bu şakaları ya? Ha?
İyi iyi tamam hadi. Seni niye getirdim buraya biliyor musun? Bak bu odayı ben daha yeni fark ettim.
Ne ki bu oda? Şimdi kimin eşyaları bunlar?
Ya bütün bu eşyalar kulübe gelenlerin unuttuğu eşyalarmış. Şuna baksana.
Allah Allah.
Aa.
Tak bakayım bir onu. Tak tak. Of! Yıkılsın.
Hadi.
Neboş, pahalı da bir şey ha.
Hmm.
Ya ne baş... Bir saniye, benim bir şey nazar dikkatimi celbetti ama bir saniye rica edeceğim. Nebahat Hanımcığım, bu nedir bu? Ne olmuş mesela yani bu ayakkabı bize ne anlatıyor mesela? Bir hanımefendi yemeğe gelmiş, çok çok yemiş, ayağı şişmiş. Tabii sıktı ayakkabı. Bir süre sonra sıktı. Çıkardı ondan sonra aman unuttu. Cıbıl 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 ayaklarıyla ha? Evine öyle mi gitti Sayın Cinderella Hanım? Ne yani şimdi bu?
Canım işte yani spor salonuna, tenis kortuna falan gelip de unutmuş belli ki. <laughs>
Ha.
Baksana burada da bir sürü ceket var. <laughs>
Şimdi nedir o zaman? Ne istiyoruz biz? Buranın boşaltılmasını mı istiyoruz?
Evet. Yani baksana kocaman bir oda değerlendirilir ama ben ne yapacağım bu eşyaları? Senin aklına bir fikir gelir.
Ayarlarız.
Tamam.
Yalnız sizden ufak bir ricam olacak Nebahat Hanım. Şöyle bir geçersen.
Ne yapıyorsun?
Şunu bir giyeyim Allah aşkına, şunu bir giyeyim ya.
Ay Allah. <laughs> Allah iyiliğini versin Akif.
Ya bu nedir Allah aşkına ya? Bunu hani kim almış da kim giymiş acaba ya? Şuna bak ya. Vallahi billahi bu ne ya?
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.